Ahmet Şara bir taraftan Amerikan baskısı altında, bir taraftan Türkiye baskısı altında. Türkiye diyor ki S D G'ye karşı harekete geç. Amerika diyor ki otur yerine, kafamı bozma. Ahmet Şara şunu çok iyi biliyor. Amerika'yı tercih etmediği anda Amerikan komandoları gelip kendisini alır, Maduro'yu götürdükleri gibi Amerika'ya götürürler. Zor durumda. Ama Türkiye de zor durumda. Türkiye Amerikan ve İsrail'in projesini bozmaya çalışıyor. Amerika ve İsrail'le karşı karşıya gelmeden bunu yapmaya çalışıyor. Bu pek mümkün görünmüyor. Amerika ve İsrail'le karşı karşıya gelmeyi göze alırsa o başka. Ama bunu göze alırlar mı bilmiyorum. Bu meselenin çözümü için her iki tarafı da Kur'an'a davet ettim. Başka çaresi yok. Kur'an'ın hakemliğine razı olsalardı APO'ya şöyle konuş, böyle konuş demek zorunda kalmazlardı. Aslında bunu isteyerek yapmıyorlar. Neden zor durumda kaldınız? Çünkü çok iyi biliyorsunuz ki Suriye'deki Kürt hareketini Amerika ve İsrail destekleyecek. İşte ben de bunu söylüyordum. Tıpkı Irak'ta hata yaptığınız gibi aynısını Suriye'de de yaptınız. A K P hükümetleri boyunca hep Amerika ve İsrail'in istedikleri gerçekleşti. Şimdi Türkiye daha yeni yeni tehlikenin farkına varıyor. İran'a yapılacak olan müdahaleye karşıyız falan gibi açıklamalar yapıyor. Çünkü sıranın kendine geldiğinin farkında. yirmi sene evvel de bunu söylemiştim. yirmi sene evvelki konuşmalarıma da bakabilirsiniz. Öyle bir noktaya doğru gidiyoruz ki yani Suriye'de Amerika ve İsrail'in egemenliği çok fazla şu anda. Büyük bir savaş olursa inşallah olmaz. Eğer olacak olursa yalnızca savaşanlar arasında olmayacak bu savaş. Kitlesel nefrete dönüşecek. Duygusal kopuş gerçekleşecek. Artık Türk-Kürt tamamen kopacak birbirinden. Her iki taraf da buna dikkat etmek zorunda. Yazıktır, günahtır. Terörsüz Türkiye yok bilmem ne diyerek başlattığınız çözüm süreçleri çözüm olamıyor. Keşke olsa. Çözüm olacağını sanmıyorum ama eğer olursa yine de sevinirim. Kürtler Kur'an ne diyorsa razıyız derler. Amerika ve İsrail projesi bu şekilde bozulabilir ancak. Başka ülkelerin alimlerine, tarafsız alimlere sorsunlar ve onların dediğine göre bir nizam kurulsun. Böylece savaşa gerek kalmasın. Yoksa APO'yu çıkartırız, şunu yaparız, bunu yaparız demeyle bakın hiçbir mesele hallolmadı. Çünkü her iki taraf da birbirine güvenmiyor. Hüküm insanların hükmüdür. O yüzden kimse kimseye güvenmiyor. Hüküm Allah'ın hükmü olmalı. Yoksa korkarım ki daha çok zayiat verilecek. Ne Türkiye Amerika'yla işbirliği yapmalı ne de, ne de Kürtler Amerika'yla işbirliği yapmalı. Türkiye Amerika ve İsrail'le işbirliği yaparken onlara siz yapmayın derse çok da samimi olmaz. Oradaki devletin adını bile Suriye Arap Cumhuriyeti koyduruyor. Ondan sonra Oradakiler Amerika ve İsrail'le işbirliğine soyunuyor. Bu Türkiye'nin yanlışıdır. Eğer onlar da Amerika ve İsrail'le işbirliği yaparlarsa İslam'a ihanet etmiş olurlar. Bu da onların yanlışı olur. Görüşün neyse ne, ne diyorsan de, ama Amerika ve İsrail'le ittifak ederek Müslümanlara karşı savaşamazsın. Şu anda onlar seni siyaseten destekliyor olabilirler ama bu onların senin dostun olduğunu göstermez. Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla düşmanımızı tanımalıyız. Kafirden dost olmayacağını bilmeliyiz ve ırkçılık damarını kaşımamalıyız. Birisi Türkçülük yaparsa diğeri de Kürtçülük yapar, Arap da Arapçılık yapacaktır. Hepsinin bu yanlıştan dönmesi lazımdır. Aynı dine inananlar tek ümmettir. Allah bize ümmet dedi, bunlar bize Türk dedi, Kürt dedi, Arap dedi, ulus anlayışını kazandırdı ve bu bizi böldü, parçaladı. Yanlış siyasetler.